Efendim Ezgi'cim. İade ettim kargonu canım.
Neredesin sen, eve gitmedin mi?
Eve doğru yürüyorum.
Ay koş Cemal koş eve hemen koş.
Ne oldu?
Ya diğer beklediğim kargo gelmiş kapıda bekliyor. Bak sen yetişmezsen gidecek. Ya Cemal koşsana.
Allah'ım sabır ver.
Hadi bak kargo gidecek yoksa.
Ya koşuyorum tamam, kapat telefonu. Boşa koştuk o kadar. Ezgi.
Ne oldu, kaçırdı mı? Hop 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 dur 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 gel bakalım sen şöyle.
Gel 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 gel. Yetişemedim Ezgi.
Dur.
Bana mı diyorsun?
Ben sana ne diyeyim be Cemal ya? Bir kargoyu alamadın. Ha ne diyeyim yani?
Aa. Suratıma kapattı. Sen benim elime düşersin. Şunu bir arayayım ya. Alo. Kardeşim bizim kapıya not bırakmışsın. Ezgi Vural adına kargo varmış. Benim onu senden almam lazım. Neredesin? Tamam bekle geliyorum. Ey Allah'ım ya. Pardon.
Ne oluyor kardeşim, Allah Allah?